Evet arkadaşlar, yeni bir vlogdan herkese merhaba. Market videomuzdan daha doğrusu. Biz şöyle markete geldik. Market arabası alalım.
Burası çok
Bir tane. Gel şurada hemen girişte. Buradan atlamayın anneciğim, buradan atlamayın. Şöyle domatesler var.
Elif sen üstüne atlarsın valla.
Domatesin fiyatını göremiyorum. Şu galiba. Ama yağmurdan poşeti çıkmış.
Ama ben dedim. Ama ben dedim.
Şöyle mangal kömürü. Domates alalım mı? Şöyle.
Domates çok güzeldi.
Şu arabayı bir koyayım.
Aynen, sen onu koy. Şöyle arkadaşlar. Bu şekilde.
Abi kokuyor.
Biraz domates alacağım. Fiyatı yok ama evde hiç domatesim yok. Biraz şöyle salatalık, biraz melemenlik alayım. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Şöyle şunu açayım hatta. Şu şekilde atayım. Bu da güzel görünüyor. Dediğim gibi biraz melemen yaparım. Biraz domates. Çok güzel, yağmurdan çok güzel yıkanmışlar bu arada. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir alışveriş yaptık. Soğan, kırmızı lahana, domates, havuç. Sarımsak çok iyi değildi. Sarımsak aldım. Çayı alacağım. Çayda 90 lira bal küpü. Bal küpünü de çok beğenmiyorum ama düşüneyim biraz. Şöyle tuvalet kağıdı solo 139-140 lira. Marlo 180 lira 40'lısı. Düşüneyim. Bunu da bir düşüneyim. Kahve bakacağım.
79 mu?
İkisi bir arada 20 lira. Ne kadar zam gelmiş bunlara ya. Bir tane bundan alayım. Nescafe ne kadar? Onlusu 35 lira. Tanesi 35 lira. Bir tane ikisi bir arada bundan alayım. Evet, Nescafe 35 lira diyor arkadaşlar. Yavaş. Şöyle biraz da <laughs> Yusuf'un arabasında var. Şöyle bu kısmı geçiyoruz. Yol sade, sade maden suyu diyor. Şöyle bir tane altılı maden suyu alacağım arkadaşlar. Şu maden suyunu çıkarsana. Dikkat et, yapışık. O yüzden çıkartamadım.
Elif ne yapıyor anne? Elif bir şeyleri alıyor.
Elif hayır anneciğim. O kadar yapışmış ki oraya.
Hı. Şöyle altılı maden suyu aldık. Bunun fiyatı 17,95. Süt bakacağım arkadaşlar. Tek süt, Balmar süt yine 15,95 diyor. Bunu yine tatlılara almak için alayım. Tabii öncelikle bir tarihine bakayım bunun. 9. ayın 19'u.
O mu baba?
Ah, bu bize iyi gider. İki tane tatlılar için alayım.
O?
Laktozsuz süt proteinli diyor.
Ama diyorlar, ama reklamlarda istiyorlar değil mi?
23 lira laktozsuz Danone. Normal yok mu? Normali yok. Tek süt var. Tek süt 22 lira. Diğerleri laktozsuz arkadaşlar.
Paramızı yiyecekler bize.
Şeyle almayacağım.
Sonra bildirimleri indirip biz de sonra bütün eşyaları alıp
Zaten. Şöyle geçelim. Evet, helva bölümünde geçiyorum. Çikolata bölümü. Gürsoy demiş. Yeni çıkmış 60 lira. Çikolata alacak mıyız?
al ama bundan al, bundan al.
90 lira, 60 lira Gürsoy diye.
Biz geçenki aldığımızda yanlış hatırlamıyorsam Sarelli 90'dı herhalde.
80 lira.
112 olmuş.
Aynen 80 lira Torku. Bence bir tane Torku alalım mı?
Kısası var ya.
Alalım.
Dolapta durur. Şu an Tork indirimde. Çünkü bu Gürsoy.
Değişik bir şey.
Gürsoy ama şimdi hiç bilmediğimiz bir şey.
Aynen.
Hani Nugo olsa belki neyse de. Anneciğim bunu beğenmiyoruz. Onu koy aşkım.
Hayır ben çok seviyorum okulda yedim çok güzeldi.
Ben beğeniyorum da baban yemiyor oğlum.
Ben de
Gel.
Sen neden seviyorsun?
Arkadaşlar yoğurt aldık. Et ve süt.
Bu mu?
Labne evet o.
Gel.
Et ve Süt Kurumu'nun peynirini aldık. İçim peyniri, bir de şöyle bir tam yağlı peynir aldık. Bunları evde yine göstereceğim. Şu şekilde sucuklara bakıyorum. Sucuk bakacağım arkadaşlar. Ben yine Nomet sucuk alayım. Buna alıştık. Başka var mı diye bakıyorum. Maret var. Şu şekilde bakayım. Evet. Geçelim. Evet, bir yumurta aldım arkadaşlar 20'li.
Şuradan ne alayım? Buradan puding kakao almayacağım ama mayaya ihtiyacım var. Şekerli vanilinler aslında indirimde. Hiç 17'den 16'ya düşmüş. 15 lirası aslında alayım ya. Doktor Oetker kabartma tozu da 18 liraya düşmüş. Nerede Doktor Oetker? Şekerli vanilin o. Bu neyin Doktor Oetker kabartma tozu 150 gram kaçlısı 15 lirası 19 lira diyor. Bunu da alayım. 11.75, 11.90'dan şöyle üçlü maya, bir tane üçlü bir maya alayım. 11.75.
Gel. Annesi ne aldı?
Maya aldım. Kabartma tozu aldım.
Ne kadar? Al.
Merhaba, baba, baba.
Dur. Bir tuz alacağım. Kaza yaptık. Çarpıştık Yusuf'la. 8.45 10 diyor. Şöyle büyük bir kaya tuzu alayım. 16 lira.
Annem nerede? İşe gidersin yani.
Elif uçuyor.
Lütfen.
Tamam.
Lütfen tamam.
Gel buraya oğlum.
Ne koyacağım?
Gel. Küçük şeylerden al oğlum. Yusuf da bir tane araba almış. Al bakalım bir tane. Tuzu da al. Tamam. Şimdi alacaklarımızı da senin arabana koyalım, olur mu? Şu aradan geç bakalım. Aa, gel şurada pirinç. Pirinç.
Buradan girebilir miyim ki?
Yok yok, gel gel gel. Pirinç alacağız. Aklıma geldi. Pirinç burada. Vallahi pirinç. Acaba bunun fiyatı ne kadar?
Bana koy, bana koy, bana koy, bana
Tamam anneciğim. Pirincin fiyatı yazmıyor.
bana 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 bana.
Ya indirimdeydi, kalktı. Bir söyleyeyim. O sırada ben makarnalara bakayım. Makarna ihtiyacımız var mıydı onu da bilmiyorum ama. Makarna alacak mıydık acaba Yusuf?
Bilmiyorum, alsak mı?
Alsak mı acaba? Gel bir tane şu kuskustan alalım. Bundan alalım. Gel iki tane böyle kuskus makarna aldık.
Şarkı açayım.
Nasıl bir galaksi? Bunu mu alsak acaba?
Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Ben hemen aldıklarımı göstereyim. Kıvırcık 17 liraydı. Havuç arkadaşlar, bu da 10 lira tutmuş. Ondan sonra domates almıştık. Bu da 16 lira tutmuş, yani 15 küsür diyor. Şöyle elma almıştık. Bu da 23 lira tutmuş. Kilosu 35 liraydı bu elmanın. Şöyle muz aldık. Bu da 28 lira tutmuş muzdan arkadaşlar. Şöyle bir tane küçük bir kırmızı lahana aldık. Bu da 13 lira tutmuş. Kilosu 20 liraymış. Ondan sonra şöyle az bir şey sarımsak aldım. Çünkü sarımsak çok iyi değildi. Ama hiç sarımsağım yoktu. O yüzden bu da 3,5 lira tutmuş. Almış oldum gitmişken. Şöyle bir beyaz peynir aldık. İçimin tam yağlı beyaz peyniri. Bu da 70 liraydı. Şöyle iki tane Knorr'un çorbasını aldık. Bunlar da 13 lira falan olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Şöyle Kahve Dünyası'nın kahvesini aldık. Çünkü Nescafe gerçekten çok pahalıydı. Bu da 21'lerdeydi. Öyle bir şeydi bunun da fiyatı. Evet. Şöyle 3 tane peçete <laughs> aldım. Uçuyor peçete. 3 tane aldım. Bunda tanesi 8.95'ti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 3 tane de bundan aldık. Şöyle biraz bir kuru soğan aldık. Bunun da fiyatı 12 lira. Bu da bu şekilde. Dana eti sucuk almıştım. Bunu kaçtı ya? Neyse hatırlamıyorum. Bu 15 lira civarların, yok bu 18 küsürdü. Bu da yine 13'tü. Evet, bu da 13'tü arkadaşlar. Şöyle şurada da bir yumurtamız var. Bu da 50 liraydı galiba, yanılmıyorsam öyle bir şeydi. Şöyle bir altın başak çay aldık. Bunun fiyatını dediğim gibi çok hatırlamıyorum. Yani çocuklarla alışveriş yaparken gerçekten insan ne aldığını bazen ne alacağını bile unutuyor. Onlara dur demekten. Şöyle bir Finish Quantum aldım. Niye bunu aldım? Bu indirimdeydi. Normalde ben Pril de kullanıyorum. Çünkü Fairy artık almıyor. Fairy çok pahalı diye. Bunun da 210 liraydı. 80 tableti. O yüzden aldım. Şöyle buraya koyayım arkadaşlar. Şöyle iki paket tavuk baget aldık. Gitmişken.
Tavuk, evet fiyatını söyleyeyim. 65 lira bu tutmuş. 67'de bu tutmuş. 778 gram bu. 758 gram da bu tutmuş. Torku'nun çikolatasını aldık. Bu da 80 liraydı. Bunu net hatırlıyorum. Et ve süt kurumunun kaşar peynirini aldık. Bu da 1 kilosu 155 liraydı zaten. Sapsarı çok güzel duruyor. Bunu ilk defa deneyeceğim. Biraz da deneme amaçlı aldım. Şöyle Sarina'nın tuzunu aldım yine 1,5 kilo. Sürekli almak istemiyorum tuz, o yüzden gitmişken büyük boy alayım dedim. Bu da 16 liraydı. Şöyle şekerli vanilin de buradan çıktı. Bu 15 liraydı. Oba'nın kuskus makarnalarından aldım. Dediğim gibi bunları şehriye çorbası yapıyorum. Çok güzel oluyor. Bunların da tanesi 7.95'ti. Şöyle Porçöz'ün pas ve kireç sökücüsünü aldım. Bu 27 liraydı arkadaşlar. Bunu şöyle bırakayım. Şöyle baldo pirinç aldım. Bu da 2,5 kilosu 150 liraydı. Gerçekten her şey çok pahalı. Şöyle ABC'nin çamaşır suyunu aldım. 1850, yani 2 litreye yakın çamaşır suyu. Bu kaçtı? Bu 30 liraydı galiba. Çok net hatırlamıyorum ama 30 lira civarında bir şeydi. Açacağım kızım. Sütler var. Sütlerimiz 16 lira tanesi. Yani 15.90'larda bir şeydi. Maden suyu aldık böyle altılı. Bu da 17.95, 18 lira diyelim. Bu da böyleydi. Bir de arkadaşlar yoğurt aldık. Yoğurdumuz da 93 liraydı. Sonra ben şöyle bir Marsil, nasıl okunuyor bu ya? Marsillas. <laughs> Artık bilmiyorum. Çok merak ettiğim için aldım. Bunu bir deneyeceğim bakalım nasılmış. Bunları o kadar hızlı aldım ki arkadaşlar size anlatamam çocuklardan. Şöyle Doğu'nun kendime deodorantını aldım. Bu da indirimdeydi. 50 yok 60 küsürdü. Evet bu 60 küsürdü. 50 lira olan buydu arkadaşlar. Bunu da eşime aldım. Blade'in parfüm deodorantını.
Bir de şöyle Magnum aldım. Yani evde olduğu için bile çok çabuk bitiyor Magnumlar. Bunlar karışık olan double beyaz, aman pardon beyaz demişim. Çikolata, karadut, böğürtlen olanlarından. Bu da Magnum badem miniydi. Şundan bulsaydım bundan alacaktım ama bu kalmamış. O yüzden bir tane bundan aldım. Bu aldıklarımız, evet, hepsi bu kadar. Burası 2000 lira tuttu arkadaşlar. Maalesef her şey çok pahalı. Ne diyeyim, Allah yardımcımız olsun. Bu videomda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Desteğinize ihtiyacım var.